Evet, arkalarınıza dönün bakalım.
Hayır.
Arkanızı.
Çocuklar, çocuklar bu video tam yüz bin milyon abone gelirse bunu dördüncüsünü çekeceğiz.
Sen burada mı olacaksın? Tamam. Metin Deniz sen de buraya gel.
Ama hep ben ona, o zaman hemen bitecek.
Şimdi ikiniz de arkanıza dönün. Arkanıza dönün.
Böyle.
Haydi. Haydi. İkiniz de arkanızı dönün. Kesinlikle bana bakmak yok. Gözlerini kapat Metin Deniz. Bana bakmak yok. Bana bakmak yok. Evet. Bakın bakalım. Bekleyin. Metin Deniz, Özgür Aras. Bunu kim istiyor?
Ben. Ben de bunu istiyorum.
Emin misiniz?
Anne kumarhane gibi minik bakıyorum.
Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
Ya hala. Kiviyi de seviyorum.
Beğendiniz mi?
Ye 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 ye.
Evet, sen kiviyi de seviyorsun. Çok da sağlıklı.
Ben sütlü, sütü de sevmiyorum.
Seviyorsun da çileklisini belki seviyorsun. Evet.
Anne anne.
Hadi kenara. Hayır. Ağzında olur mu yavrum benim?
Anne anne.
Kenara koy yavrum. Anneciğim kenara koy.
O süper.
Hadi bakalım.
Hayır.
Hadi arkana dön.
Alabilirim. Ye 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 ye.
Metin arkana dön. Evet Özgür gel bakalım buraya. Arkana dön. Otur otur. Gözlerinizi kapatın. Tamam mı?
Ben de.
Gözlerinizi kapatın. Bekleyin. Hiç kimse bakmayacak. Metin gözlerini kapat. Evet, gözlerinizi açın bakalım. Bekleyin, bekleyin.
Özgür. Ben Özgür.
Bekleyin. Hop çevirdim. Hop çevirdim.
Anne.
Bekleyin, açmayın.
Anne.
Evet, bunu kim istiyor?
Ben.
Bunu kim istiyor? Hazır mısınız?
Ayşe.
Bir, iki, üç.
Ya. Kesin bana kötü bir şey çıkacak.
Sarımsak.
Artık sana atacağım.
Hayır, çöpe atma Metin Deniz.
Hayır atacağım.
Metito lütfen çöpe atma.
Niye?
Getir onu buraya. Özgür o ne?
Bu.
Mutlu mu oldun?
Alabilirsiniz.
Eğer böyle yaparsanız oynayamayız. Hadi bakalım. Devam.
Ama bu.
Devam. Metin yapma.
Bu.
Metin. Hadi arkana dön.
Bu. Bu.
Metin Deniz hadi gel bakalım. Evet Özgür seni bekliyoruz.
Aha.
Özgür ganimetlerini kenara saklıyor.
Aha.
Arkamıza dönelim lütfen.
Aha.
Hiç kimse önüne bakmayacak.
Bu sefer ben kazanacağım Özgür.
Kimse önüne bakmayacak.
Ben. Ben.
Ben.
Bakın ben bile neyin içinde ne olduğunu iki tabağın içinde bekle.
Aga, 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 aga.
Bekle.
Ben Özgür'ünkini istiyorum.
Bir dakika. Bekle.
Ben bununkini istiyorum.
Bekle.
Ben.
Şşt. İçinden ne çıkmasını istiyorsun?
Ben şunu çıkmasını istiyorum.
Ben de.
Dev bir vişne suyu.
Sen? Dondurma. Hazır mısınız?
Aha.
Bir, iki, üç. Ne oldu? Ne kadar sağlık. Sen limonu da çok seversin. Ama şans işte hep <laughs> sana vuruyor.
Anne, anne dur be. Anne limon verebilir misin?
Bir daha koyacağım çünkü içine.
Ha şube yapmayacağım.
Hayır. Yapmayacaksın. Buraya tekrar poşetin içine koyacağım.
Dur be. Ver be bir şey yapacağım. Ver.
Atma sakın.
Hemen geleceğim.
Metin Deniz kesme.
Hemen geleceğim.
Mutlu musun? Bekliyorum. Onlar yokken ben de yeni...
Geldim.
Dur gelmeyin. Yenilerini koyacaktım tam. Gel, ne yapıyorsun?
Geliyorum.
Oo, limon yine sana yaradı. Arkanıza dönün bakalım beyler. Kesinlikle bakmak var mı?
Hayır.
Yok.
Hı hı.
Harika.
Hayır.
Kimse bakmıyor. Kimse bakmıyor. Anne, a- hayır bakmıyor.
Ah ah aga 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 baba. Ben kendimin Özgür'ünkini.
Bekle.
Anne.
Bir dakika bunu.
Ay ben. Anne.
Özgür sen bunu mu istiyorsun?
Ay ben. Anne.
Bir dakika olmaz ama.
Anne.
Yine karıştırıyoruz. Dönün arkanıza. Bir daha karıştıralım.
Anne. Anne.
Hayır. Evet.
Lütfen. Ama hiçbir şey sefer bunu açmadım. Dur be. Kumarhane.
Doğru söylüyor. Bak bunu hiç açmadı o. Hayır bakmak yok.
Kumarhane basacağım.
Hayır bakmak yok öyle.
Ya.
Sana ne çıktı? Oo domates çok severim. Ver bana.
Bana hep sensin.
Ve bu oyun burada biter.